Koyu renk duvar kağıtlarında en büyük sorun ek yerlerinin kılcal açmasıdır. Bunun önüne geçmek aslında mümkün. Ee, her şeyden önce tabii ki hava cereyanına maruz kalmaması gerekir. Yani kuruma esnasında hava cereyanı olmadan camlar kapalıyken kuruması gerekir. Ama bundan daha önemli bir şey var. Uygulama tekniği. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi bu yeni yapılmış bir duvar kağıdı. Yani henüz üç dakika önce bitti. Yakın plan girelim. Şimdi bunun ek yerlerinin bir tanesini doğaçlama bulalım. Bakın ben bile zorlanıyorum. Nerede? Evet. Bakın. Bakın. Ek yeri burada. Şimdi kuruduktan sonra bu tür bir görüntü oluyor koyu kağıtlarda. Özellikle genç arkadaşlar uygulama tekniğinde yaptığı hatadan dolayı bu açılmalar meydana geliyor. Bunu önlemenin tek bir yolu var. Birincisi duvar kağıdı başlangıcındaki şakül. Bu kesinlikle doğru olmalı. İkincisi duvara e, sürülen tutkal ki e, duvara tutkal sürüldüğü zaman o da kurumaya bırakılmalı. Hafif kurumak üzereyken kağıt uygulanmaya başlanmalı. İşte üçüncüsü de anlatacağım bu teknik. Bakın duvar kağıdını koydunuz. İlk kağıdı. Bu kağıdı yanına diğerini koyarken koyarken böyle bir açıklık meydana getirin. Ondan sonra bunu bu tarafa doğru vurun. Ve o şekilde kurumaya bırakın. Yani şu bu tekniği şu tekniği mutlaka ve mutlaka uygulayın. Yani kağıt e, kurumaya başladığında açmaya değil, birbirine doğru gelmeye meyilli olsun. Ki kuruduğu zaman asla ek yerleri açmayacaktır.